Günaydın sevgili dostlarım. Yine saat tabii ki de öğlenin ikisi. 2'de uyandım. Yani ne çeksem ne çeksem diye düşünüyorum ve yani bir vlog çeken bir insan olarak evde vlog çekmek zorundayım. Bugün de yine yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Her zaman olduğu gibi yine evdeyiz. Bu karantina beni en çok bu konuda zorladı. Yani onun dışında gayet iyiyim, uyuyorum, oyun oynuyorum, televizyon izliyorum, yemek yiyorum, keyfim yerinde. Sadece video çekemiyorum yani. Ne yapacağım diye düşünüyorum sürekli. Bugün çok büyük bir temizlik var. Yatak çarşaflarını falan değiştireceğim. Evi süpüreceğim. Bir odam vardı benim. Böyle bütün her şeyi yığdığım. O yığdığım yeri toplayacağım. Ama o yığıntıları toplarken falan çekmek istemiyorum. Böyle hızlandırılmış geçiyor falan ya. Birazcık manasız geliyor bana. Onları halledeceğim. Şeyde Instagram'da bana çok soruyor herkes bu şeyde Sims'te nasıl CC ile oynuyorsun, senin eşyaların farklı görünüyor, senin işte tipi farklı görünüyor falan diye. Bugün onları da size göstereyim istiyorum. Çünkü Sims'le gerçekten çok güzel vakit geçiyor. Ben sabaha <laughs> kadar Sims oynuyorum. Onun dışında akşam bir canlı yayınım var. Onun için hazırlanacağım ve tam bir ay sonra ilk defa suratıma bir makyaj yapacağım. Makyaj yapmayı unuttum. Gerçekten makyaj yapmayı bile unuttum. Müge Anlı yok bugün zaten, yokmuş. O biraz canımı sıktı. <laughs> O benim bayağı bir 2 saatimi öldürüyordu çünkü. Artık bir şeyler yapacağız. Benim şu şeyi de alacağım yanıma. Sevgili dostum tripodu da alacağım. Onunla gezeceğiz evde. Deli gibi. Ne yapalım? <laughs> Yapacak bir şey yok çünkü başka yani. Böyle dışarıda da deli gibi bir rüzgar var. Deli gibi yani uçuyor dışarısı. Hani şey diyorlar ya işte havalar ısınınca geçecek falan diye. İnatla hava ısınmıyor yani. Gerçekten can sıkıcı. Olabilecek en kötü şeylerden biri oldu. Mutfağın tüpü bitti. Bunu söyleyince de aklıma hep tüpçü geldi. Bir dakika kapatıp her yeri dezenfekte etmem lazım.
Geldi.
Bekleyin. Ya dün tüpüm bitti. Yani gerçekten bu dönemde olabilecek en kötü şey falan herhalde. Ben de tüp söyledim. Tüp geldi. O tüpü koyacağı yeri zaten böyle açıp hazırladım yani bırakıp çıkacak şekilde. Öyle oldu gerçekten, bıraktı çıktı. Ama şimdi mutfağın kapısını kapattım, camını falan açtım, bir havalanıyor. Üf, Allah'ım nelerle uğraşıyoruz. Bu sırada neler yaptım? Onları söyleyeyim. Salonu topladım. Sonra yatak çarşaflarımı değiştirdim. Şimdi de çamaşırları attım. Siyahları bir yıkayayım. 90 derecede <laughs> diyorlar ama onu 90'da yıkasak herhalde bebek şeyi gibi çıkar. 40'ta yıkayacağım. 40 iyi bence.
Binde de sıksın. Ya normalde speed yaparım ama bugün çok fazla çamaşırla uğraşmak istemiyorum. Canlı yayın falan da var ya. O yüzden şöyle normalde yıkansın. Evet, şimdi ne kaldı? O dağınık dediğim odayı biraz daha toplayacağım. Ondan sonra ama orayı gerçekten size göstermek istemiyorum. O kadar kötü ki size anlatamam yani. Bütün çünkü gelen kargoları vesaireleri bir şey geldiği zaman o odaya koyuyorum ama orada bekletiyorum. Camın önünde bekletiyorum. Sonra içeri alıyorum. Bir de odanın içinde bekletiyorum. O yüzden orası birazcık dağınık. Şimdi orayı da toplayacağım. Çamaşırlar yıkanıyor. Sonra yerleri süpürüp yerleri sileceğim ve bitecek. Aslında o kadar da korktuğum kadar uzun sürmedi. Kısa sürdü. Sonra da Sims'e bir oturacağız. Gerçekten bugün böyle güzelce Sims oynamak istiyorum. Size göstereceğim. Ay bir şey söyleyeceğim yalnız bugün gerçekten gün ışığı falan biraz daha iyi. Ruhum sıkılıyor kaç gündür ev o kadar karanlık ki. Yemin ederim içim çıktı yani sıkıntıdan. Şu an güzel, kendimi de bir iyi gördüm. Biraz iyi gördüm kendimi. Siz neler yapıyorsunuz? Ben Instagram'dan çok konuşuyorum tabii takipçilerimle ama siz beni Instagram'dan takip ediyor musunuz, etmiyor musunuz bilmediğim için emin olamıyorum. Mesela dün dedikodu saati yaptık. Bak anlatacağım şimdi dedikodu saatini size. Şuraya bir oturayım 2 dakika. İşte kimin eski sevgilisi kime yazdı? Kim kimle barıştı? Kim kimle ayrıldı? Bu karantina döneminde eski sevgililer döndü mü falan. Bayağı bir dedikodu döndü. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Çünkü böyle ara ara dedikodular döndürüyoruz. İyi oluyor. Şimdi ben gidiyorum. Şu odayı da toplayacağım. Yerleri de süpüreyim, sileyim, rahat rahat oturalım. Çünkü ben bu işleri 15-20 dakikaya hallederim. Hızlıyım temizlik konusunda. Hemen halledeyim. Oturalım birazcık, oyun oynayalım. Ve bir temizlik yaptım. Yani evin altından girdim, üstünden çıktım yani o derece. O yüzden gördüğünüz gibi hava bile karardı.
Şimdi 2 dakikacık sadece dinleneceğim. Ondan sonra da şöyle ayakları uzatıp Sims oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani evde bunlar yapılabiliyor. O yüzden bunları yapıyoruz. Benimle bir gün geçirin istiyorum. O yüzden de vlog çekmek istiyorum. Ama yine dediğim gibi olur da aklınıza bir fikri gelir, bir şey olur. Tabii ki de çekerim o videoları. Aslında ben bu Elite'deki Lou'ya beni çok benzetiyorlar. Onun böyle bir benzeme videosunu çekmek istiyordum. Aklımda o vardı. Ancak ben makyajda çok çok başarılı olmadığım için yapabileceğimi düşünmedim. Ama hafta içi bir deneyeceğim. Eğer başarabilirsem bir sonraki videoda öyle bir şey yapabiliriz belki. Güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü çok benzeten var. Ben ilk başta benzetmiyordum ama sonradan ben de kendimi benzetmeye başladım. Yani böyle direkt benzemiyoruz ama böyle bir tip havamız, böyle bir şeyimiz benziyor yani. Hani tarzımız da benzemiyor da hani nasıl diyeyim? Böyle sanki memleketlim gibiymiş <laughs> yani. Hani öyle bir benzerlik var. Bakalım, deneyeceğim. Evet, bir risk alıyorum. Tripodumun ucunu bulamıyorum evde. Bir yere çıkardım ama nereye çıkardım hatırlamıyorum. O yüzden <laughs> tripodun ucuna şöyle bir kutu koydum. Kamerayı bunun üzerine koyacağım. İnşallah <laughs> kameram düşmez. Buraya getirdim bilgisayarımı. Çünkü buradaki ışık daha güzel, daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi kuruyorum ve oynamaya başlıyoruz. Şimdi benim oynadığım oyun Sims 4. Benim oyunum biraz farklı görünüyor. Onun sebebini söyleyeceğim biraz daha size. Ben oyunumu EA Games'ten, yani EA Games'ten indirdim. Ücretli olarak indirdim. Çünkü ben bu cracklemeyi falan bilmediğim için bu şekilde indirdim. Ama siz eğer crack falan biliyorsanız o şekilde de ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bu oyunun birazcık farklı görünüyor sizden. Bunun sebebini bilmiyor olabilirsiniz. Ben de sonradan öğrendim. Şöyle ki bir custom content diye bir şey var. Bunun sayesinde böyle farklı eşyalar, farklı yüz tipleri, işte makyajlar vesaire bunları bulabiliyorsunuz. Onun için de Google'a Sims Custom Content ya da Sims CC yazarsanız şu site çıkacak. thesimsresource.com. Oraya girdiğinizde, yani ben oradan indiriyorum. Böyle mesela Sims 4 için neler var? Kıyafetler diyor. Kıyafetlere giriyorsunuz. Birazcık internette bir yavaşlık var. Nedenini bilmediğim bir şekilde 2 gündür. Mesela burada bir tane jean var. Bu jean'e geldik. Aşağıda download var. Aa, bu ücretliymiş. Ücretli olduğu zaman hemen çıkıp başka bir tane daha kıyafet bulabiliyoruz. Genelde ücretsiz oluyor ama böyle aralarda bir ücretliler çıkabiliyor. Şimdi göz rengi almaya karar verdim. Basıyorum.
Şimdi oldu. Sonunda oldu. Sizi hemen bir indirmeye yönlendiriyor. Burada 10 saniye bekliyorsunuz. Ve şuraya inecek. Yani bu MacBook kullananlar için ama Windows'ta da çok bir fark olduğunu zannetmiyorum. Yine iniyor bu şekilde. O inerken biz bir yandan belgeleri açıyoruz. Belgelerde Electronic Arts diye bir dosya var. Ona giriyoruz. The Sims 4 diyor. Ve orada şurada Mods diye bir dosya var. Buradan indirdiğimiz her şeyi bu Mods dosyasına direkt gönderiyoruz. Şu şekilde mesela bakayım. Şurada iColor diyor. Bunu alıyorum. Mods'un içine attım. Bu şekilde istediğiniz her şeyi indiriyorsunuz. Ve sonra oyuna giriyorsunuz. Şuradan Game Options'a giriyoruz. Other'a gelip Enable Custom Content and Mods'u seçiyorsunuz. Yani tik yapıyorsunuz yanına ki o dosyadaki bütün her şey oyunda görünsün. Apply Changes diyoruz. Ve hazır. Şimdi yeni yapayım, göstereyim ben size. İyice anlaşılsın. Bu arada bunlardan da satın alabiliyorsunuz. Yani işte mutlu, işte depresif falan, hani kendi o böyle kişisel karakteristik özelliklerini de satın alabiliyorsunuz yine o siteden ama ben almadım daha önce hiç. Şuradan kadın yapalım çünkü ben genelde kadın şeyleri indiriyorum hep. Bakın şimdi. Bir şuna bakın ve sonrasında nasıl değişeceğini göreceksiniz. Şimdi ilk önce şu saçı falan bir gitsin her şeyi. Şapkası, aksesuarları, her şeyi bir sıfırlansın. Face'e geldik. Şuradan hemen kendime bir yüz seçeyim. Bu yüz üzerinden gidelim. Ten rengi bu iyi olur. Yanakları birazcık daha ince isterim. Evet. Bakalım. Şöyle yaptık. Çene iyi. Şu yanaklara baktık. Şimdi mesela kaşlara geldik. Ben daha önce bir kaş indirmiştim. Şurada görüyorsunuz. Bu benim indirdiğim. Direkt değişiyor. Biraz kaş rengini şöyle açık yaptım. Gözleri böyle iyidir. Burunda da mesela ben bir burun indirdim. Şurada var, şöyle görüyorsunuz. Buna bastım. Direkt hokka bir burun oldu. Şimdi Aura Moon diye bir şey indirmiştim. O çok güzel. Direkt böyle dudağın arasından dişleri görünüyor. Bakın böyle. Daha tatlı bir görüntü oluyor. Ben çil de koymayı seviyorum. Şöyle bir burun kontürüm var. Burun kontürü de yapabilirim. Bu burun kontürü güzel duruyor.
Ondan sonra dişleri geçiyorum zaten. Saçlara geldik. Şimdi şuradan bu saçların içinde de görünüyor ama kalabalık yerlerdeyken, yani çok fazla seçenek varsa şu content kısmından custom content seçtiğinizde sadece sizin indirdikleriniz görünüyor. Ben geçen bir önceki videodan farklı bu saçları indirdim. Bu saç benim bayağı hoşuma gitti. Bu çok güzel. Böyle bir saçımız var. Böyle bir saçımız var. Rengini seçebiliyoruz. Ya da acaba ben bunu yapacağım ya, bu çok güzel. Bunu yapalım. Makyaja geldik. En sevdiğim kısım bu makyajda. Şimdi şu makyaj kısmında da yine custom content seçelim ki rahat görünsün. Şimdi mesela burada bir eyeliner'ım var. Şöyle bir eyeliner var. Böyle de bir eyeliner var. Eyeliner biraz daha uzun. Bakın bu beyaz, kahverengi. Sanırım kahverengi eyeliner güzel duruyor. Burada allığım var. Allık süreceğim. Bakın. Sonra burada böyle bir ruj var. Kırmızı. Böyle bir gloss var. Bu gloss kalsın. Sonra biraz önce biz göz rengi indirmiştik. Bakın bu. Bu göz rengi bu şekilde değişiyor. Ama benim sevdiğim göz rengi bu, daha önce indirdiğim. Gerçekten aşırı güzel duruyor. Şu yeşil rengi yapalım. Ondan sonra buraya geldik. Yine custom content seçeceğim ki kalabalığın içinden rahat görünsün. Mesela şöyle bir tişörtüm var. Ben bu tişörtü bayağı seviyorum. Buradan renklerini de seçebiliyorsunuz. Ama ben bu griyi seviyorum. Ondan sonra elbiselerim de var bu arada custom content'te. Ama bu elbise çok güzel. Bu bayağı güzel bir elbise. Bunun böyle siyahı var. Ama beyaz siyahını seçeceğim şimdi. Ondan sonra ayakkabıya gelelim. Ayakkabıda da yine custom content seçeceğim. Çünkü çok seçenek var. Ayakkabıda da yine şöyle bir ayakkabı giydiriyorum. Bu şekilde böyle yani custom content olarak indirdiğiniz her şey sizin bu kısımda görünecek illaki. Oyuna geçtiğinizde de yine oyunda da eşyaların içerisinde custom content'ten indirdiğiniz ürünleri ve malzemeleri görebiliyorsunuz. Yani custom content'le bayağı değişiyor oyun ve oynaması daha zevkli oluyor. O yüzden bence custom content'ten bir şeyler indirmek bence daha keyifli ve zaman da çok güzel geçiyor. Dünkü mesela yaptığım evi göstereceğim size, bakın. Ay, new game değil.
Şuna girelim. Acaba ne halde? Bir tane evde bebek doğdu. O bebek doğan ev çok karışık. O yüzden o eve hiç giresim yok yani. O yüzden kendime <laughs> yeni bir ev yaptım hemen. Şöyle. Şu an mesela bilgisayarda takılıyor. Bakın mesela bu kitapları, bu her şeyi custom content olarak indirdim. Salonda mesela bakın. Bu salonun. Salonda kalorifer bile var yani. Bu tablolar falan hep custom content'ten geliyor. Çünkü custom content olmadığı zaman çok düz geliyor bana. Şöyle göstereceğim hatta bakın. Bu banyo. Banyodaki böyle şampuanlar, işte diş fırçası falan, bu duvar bile hepsi custom content. O yüzden siz de custom content indirebilirsiniz benim söylediğim biçimde. Şimdi şu an ne yapıyor? Bilgisayarda biriyle flörtleşiyor. Kimle acaba? Şimdi ne durumda? Tuvalet. Karnı acıkacak. Karnı acıkacağı için şuradan yemek yapsın kendine. Dün yemek yaparken her yeri yaktı. Kendi de yandı bu arada. Bu oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu oyunda böyle karakterler, simler oluşturuyorsunuz ve bunları yaşatıyorsunuz. Yani işe falan sokuyorsunuz. Böyle yan komşum var. Yan komşu da işte şu evde benim yaptığım ev. Böyle birbirlerine gidip geliyorlar, konuşuyorlar falan. Evleniyorlar, çocuk yapıyorlar, çocuk büyüyor, çocuk okula gidiyor falan. Bayağı eğlenceli sabrederseniz. Ama ben sadece ev yapma kısmı, böyle sim oluşturma kısmını sevdiğim için oyunlarım çok uzun sürmüyor. Mesela işte dün çocuk doğdu. Oyunu direkt bıraktım yani. Sen şimdi şu bilgisayarı bir bırak da bak. Takipçilerime rezil etme beni. Buna ben şimdi yemek yapma görevini verdim. O yemeğini yapacak. Custom Content'teki ayakkabıda bir sıkıntı var herhalde. Böyle donu düşmüş gibi <laughs> yürüyor. Normalde böyle sorunlar olmuyor ama herhalde bu ayakkabıda böyle bir şey vardı. Böyle ayak altında böyle bir şey varmış gibi duruyor. Ama çok görünmüyor oyunda. Buradan hızlandırabiliyorsunuz bu arada. Bakın şimdi hızlandırdım. Hızlı hızlı yiyecek. Kendi yine yalnız bir şeyler yapamadı yemeği yine. Abi bu kız beceriksiz ya. Sen mikrodalgadan böyle çabuk bir şey ye. Chicken nugget ye. Hadi hızlı. Ya bu kız hiçbir şey beceremiyor. Niye böyle bir kız oldu anlamadım. Hı, hadi ye onu. Ye. Kızım yesene. Bir lokma aldı durdu. Çok aç değil herhalde. Sonra Şurada birazcık koşsun falan, bir şeyler yapsın. Çalıştıralım. Sizi o sırada diğer evime götüreceğim bakın. Bu evi çok böyle sallapati yaptım. Ama iyi yani. Bunun adı Bella. Şu arkada bir şey yanıyor gibi bir şey var. Bilgisayar bozulmuş. Bilgisayarın hemen yenisini alalım. Sonra bu çocuk işe gitmemiş gerizekalı. Aptal, işe git çabuk. Çabuk işe git. Hii, işi kaçırmış. Hemen hızlandırayım. Heh, bu işe gitti. Sonra çocukları var. Bir kız çocukları oldu. Yalnız kız çocuğunun şu an altını pislemiş ve asla ilgilenmiyor annesi. Niye bu çocuk kokuyor ya? Heh, düzel. Yo, düzelmedi. Bu çocuğu acil yıkaması lazım. Şunu iptal edeceğim. Tamam mı? Değiştireceğim çünkü bu küvette bir sıkıntı var. Başka bir küvet alacağım şimdi. Hemen onu da göstereyim mesela bu arada size. Şurada küvet. Filter'dan Content, Custom Content dediğimde tık benim daha önce indirdiğim küvet geliyor. Ve bunu böyle koyup hayata başlıyorum, devam ediyorum. Şimdi şu çocuğu bir yıka artık. Gözünü seveyim, çocuğu yıka. Heh, hadi. Heh, aferin ya. Aa. Paper Jam, the office copy machine has broken. Everyone's looking Tony. Get it working again. Attempt to fix it himself. Call repair için ara kardeşim, bana ne? Böyle şu anda çocuğu yıkıyor. Çocuğun ihtiyaçlarını da şuradan görüyoruz. Hijyeni falan bir kendine geldi. Karnı acıkacak ama. Bu hiç güzel çocuk bakamıyor. O yüzden sevmedim bu evi ben. Yani normalde severdim de. Verdiğim görevleri hiç yapmıyor kadın. Depresyona girdi sanırım. O biraz canımı sıkıyor. Evet, şimdi oyundan çıkabiliriz. Kaydet ve çık. Umarım yardımcı olmuşumdur. Çünkü kesin custom content indirin. Gerçekten oyun çok fark ediyor. Bambaşka bir oyun haline geliyor yani. Ben onu keşfettiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Vay be, nasıl güzel bir şeymiş bu diye. Şimdi oyunum bitti. Umarım anladınız. Anlamadığınız bir şey olursa bana yorum olarak yazın. Ben yazılı olarak da cevap veririm. Şimdi karnım çok acıktı. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra makyaj yapacağım. Saat şu an 7. 2 saat sonra canlı yayınım var. Canlı yayın yapacağım. Birazcık makyaj yapıp kendime gelmem lazım. Canlı yayından da göstereceğim. Canlı yayını çekerim ya sizin için birazcık. Gösteririm. Şimdi gideyim yemek yiyeyim. Nasıl bir vlog oldu bu? Bir önceki vlog gibi. Mutfak, salon. Temizlik, mutfak, salon. Bir daha temizlik. Banyo, mutfak, salon.
Karantina abi, ne yapalım? Karantinada böyle olacakmış. Siz de sıkılmazsınız diye umut ediyorum. Çünkü zaten hepimiz evde oturuyoruz yani. Bence sıkılmazsınız. Evet, bir ayın sonunda ilk defa makyajımı da yaptım. Şöyle bakın. Telefonumu kurdum. Şöyle bir tripodum vardı. Şu an 52 geçiyor. 8 dakika sonra canlı yayın başlayacak. Fırsat bulursam sizi onlara, onları size göstereceğim şöyle bir. Eğer isterseniz de yeni bir canlı yayın benim sayfamda da yapabiliriz bu hafta içinde. Bana yorum yazın ve beni Instagram'dan takip edin ki beraber artık böyle direkt videodan değil yüz yüze konuşalım. Hem belki güzel bir soru cevap falan da yaparız. Ben şimdi bunu kapatıyorum ve yavaştan canlı yayına geçiyorum. Evet, şu an canlı yayınımızı yapıyoruz.
Tamamdır.
Hem sizi onlara gösteriyorum, onları da size gösteriyorum.
Selamlar.
<laughs> Çok güzel bir soru cevap yaptık. Umarım en kısa zamanda bir daha böyle bir şey yaparız. Yo, bana inanılmaz iyi geldi. O yüzden tekrar yapabileceğimizi umuyorum. <laughs> Kamerayı sağlayalım. <laughs>
Evet, siz de sallayın.
Cücü, bak bak. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz. Şu an çok mutsuz. Aşırı mutsuz. Size ama Cücü'yü gösterip öyle de veda etmek istedim. Cücü bir kameraya falan bak anneciğim, kameraya baksana. Bakın şuna bakın, şu tatlılığa bakın. Şunun yanaklarına bakın. Yoğuruyorum ben bunun yanaklarını hep. Evet arkadaşlar, sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay yap cücü. <laughs>